Evet, şöyle gezelim. Bu arada sıralamaya bir bakalım mı?
Kaç milyon oldu? Aynen.
Sıralama mı? Kanka en son iki milyondu. Aha! Yıkıldık. Memo adam üç milyon sekiz yüz doksan bin ve ben story atamadım. Yapma.
Kanka niye atmadın iki milyondayken?
Story. Ya kanka iyiydik. Kimse bize yaklaşamıyordu ki.
Abi adam kendini atıyor bunlar zaten ya. İşte bak bir petrolcü dahadır kesin.
Adamın totalde e, yirmi milyon zaten popülerliği. üç milyonu şu an olmuş. Baksana otuz iki tane uçak atmış adam ona. on beş tane gemi atılmış. Gemi kaçtan sayılıyor?
Abi yuh ya.
yirmi dört saniye önce.
Uçakla aynıdır kanka.
Kanka yirmi dört saniye önce. Beni geçemiyordu belki de o ara.
Hı.
Bir de bir dakika önce on sekiz uçak. Sonra otuz iki uçak. Aynı insanlar. Aynı insanlar.
Oo, uçaktan fazlaymış gemi bu arada.
üç milyon sekiz yüz doksan kanka ya.
Katı.
Ya bu bize yapılır mı ya?
Kanka yay, kanka yayını yayın kaydından ya.
Ya var ya şeytan diyor. Heh. Yayın kaydından mı?
<laughs> Aynen.
Ya yok gitti ya. Hayır onu yapamam. Hani bak çekseydim atsaydık. Ondan sonra birincilik gitseydi sorun değildi de. Ya göndereceğim iki bidon petrol. Bozduracağım iki bidon petrolümü var ya. Alacağım sıralamayı. Bunu istiyorlar ha. Ee,
Senin şu ilk beşe girmen lazım artık ya. Bence YouTube tarafına da bir söylesen iyi olabilir.
kanka ilk beşte. Kanka ben e, ilk beş işte bir yüz milyonumuz falan var. Oh! Ben nasıl yetiştim lan bu adama? Aa gemi geldi bu sefer gerçek. <laughs> Bu sefer gerçek gelmiş. <laughs> Hadi bakayım. Hayır ciddi misin sen? Beni çok seveceksin demedi deme. <laughs> Mahir'e bak. elli gemi iki buçuk milyon ediyor değil mi bu? Hadi bakayım.
Kanka geçtin mi? Geçtin mi?
Bilmiyorum hemen çekeceğim. Dur. Mahir'i sabitleyeceğiz. Ee, ama kimi göndereceğiz? Ulan Mation ya. Hain insan. Mation'ı da göndermek istemiyorum. Mation kalsa hemen onun bir üstündekine öyle yapalım. Mation kalsın.
Bence de o anısı var kanka onun ya.
Avrupa birinciliğimiz var ya. Avrupa...
Evet evet onun anısı var.
Aynen. Ee, bir dakika lan çıkar yapalım. Ha. Hayır gel bakalım kardeşim benim ya. Lan neler yapıyorsun? Gülücük yapalım hayır. Nerede?
Kardeşim çok teşekkür ederim. Sağ olasın. elli gemi de bir ilk oldu. Ee, rütbe. Hadi be. Ulan abi basıyorlar, onlar da basıyor ya. dört milyon beş yüz doksan bindeyiz. O dört milyon sekiz yüz binde. Arada iki yüz binlik bir fark var.
Sakin dursun ya.
Bence biz hallederiz ya izleyicilerle.
Aynen, bence geçilir kanka şu an.
Arkadaşlar ne demek biliyor musun? dokuz yüz on sekiz milyon olduğumuzda birinciyiz. dokuz yüz on sekiz milyon. dokuz yüz on sekiz milyonda geçmiş olacağız. Mahir'e elli uçak mı? Şu an on uçak atabiliyorum ya. Dur bir deneyeyim. on uçak gönderebiliyorum şu an Mahir'e. Hadi tık. Aa pardon, yirmi bir tane gitmez. Uçağım yok o kadar arkadaşlar. Abartmayalım, tamam mı? on tane yollayayım. Sonra yine bir otuz tane daha falan yollarım ya. otuz tane. Önemli değil. Önemsiz. Tamam. Hadi canım. Engellenmişim. Neyse.
Anla ki ya. Bir dahaki sefer.
Anla ki. Ah be. Gerek yok muydu? Ya kardeşim benim. Nasıl gerek yok? Son kırk bin. Hain insan bekle bizi, geliyoruz. Kanka şurası kırk bin olduğunda geçiyoruz, tamam mı?
Hadi.
Burası kırk bin olacak.
Hadi bir storylik arkadaşlar, yüklenin.
<laughs> Sonraki.
<laughs> Ve böyle sağlam bir kapışmayla olmamıştı daha önceden değil mi hiç?
Yok aynen. Yüksek girdik. Neredeyse. Ya yanlış kişilerle uğraşıyor galiba arkadaş, değil mi? Dur bakayım, kırk olmadı daha.
Aha otuz dokuz. kırk. kırk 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 gir gir. kırk iki hatta.
<laughs> Ee, de, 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 de.
Hadi bakayım.
Yalla yalla yalla.
Kanka hızlı hızlı ol, hızlı ol, hızlı.
Yalla.
Yenilemeden sayfayı.
Arkadaşlar. Bir dakika resim çekiyorum. <laughs> Alayım şöyle. Çok çok yazmış. <laughs> Tutabiliyor muyum biraz? Ah be hayır ama. Birincilik gitmedi değil mi ya? Tamamdır. Evet, geçen yine popülerlikte birinciliği alırken bu hafta da şu an birinci sıradayım. Hadi bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar atıyorum şimdi.
Sizi bayağı çektim ha. Hani resim gibi değil yani. Bayağı bir göründü. Bir sürü insanlık oradaydı. Tamamdır. Hallettik.
Bir yenile bakalım kanka.
Yenilemesek mi?
<laughs>
<laughs>
Bir yeniliyormuşsun on milyon olmuş adam.
Ekledim ya Mahir'i. Eklememiş miyim? Nasıl attım ben ona? Kim? Gönderildi. Demin de basmıştım. Ama başka birine mi bastım ben? Kanka gitmiş midir?
Kanka aç. Aç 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 aç.
Açmasak mı lan?
Açtın onu.
Oo, hadi bakayım. Tükendi kardeşimiz. Tükendi şu an. Hadi beş milyon yapalım burayı. Ne kadar kaldı beş milyona?
Çok az.
Yani buranın iki yüz bin mi olması gerekiyor? dokuz yüz on sekiz bin.
Aynen.
Aynen az kaldı. Hadi bakalım.
beş milyona kanka daha yetmiş. Aynen yetmiş bin var tam.
Sıralamaya bakayım mı tekrardan? Attık zaten story'i değil mi? Bakalım ya, sorun yok. Attık zaten. Kardeşim gel geç ya. Ha? Ne ettin? Varamadın ha? Ne oldu? Ee, iki yüz bin popülerlik olacak herhalde arada.